Bundan sonra her pazar öğlen 12.30'da canlı yayınla karşınızdayız. Canlı yayın sırasında sizinle bizim aramızda hiçbir engel, hiçbir duvar yok.
Türkiye'de her konunun açıkça tartışıldığı tek programı yapmakta iddialıyız. Lütfen bizi izlemeye devam edin.
Kadir geliyor. Kadirizm Star 1'le şahlanıyor. Kadir yönetiyor, Kadir oynuyor. Savcı. Savcı. İlk Kadir İnanır dizisi. Star 1'de.
Merhaba sevgili Star 1 seyircileri. Star 1'in sizler için yarattığı olanaklar hiç bitmiyor. Biliyorsunuz sizlere muhteşem bir sürprizimiz var. Bundan böyle her gece sizlere bir otomobil armağan edeceğiz. Evet, her gece bir otomobil kazanma şansınız var. Peki yarışmaya nasıl katılacaksınız? Şimdi lütfen beni dikkatle dinleyin. Önce Alo Bilgi kanalıyla size gün boyunca bir telefon numarası vereceğiz. Eğer yarışmaya katılmak istiyorsanız bu telefon numarasını arayarak adınızı, soyadınızı ve telefon numaranızı bırakabileceksiniz. İsterseniz birkaç kez arayıp şansınızı arttırabilirsiniz. Daha sonra akşam ana haber bülteninden sonra vereceğimiz şifreleri lütfen dikkatle dinleyin ve bir yere not edin. Şifreler bittikten sonra yarışmanın artık başlayacağı size duyurulacak. Evet, artık o andan itibaren yarışmada olacaksınız ve sizin telefonunuz her an çalabilir. Çünkü Alo Bilgi Merkezi'nde noter ve Milli Piyango İdaresi yetkilisi bir çekiliş yapacaklar ve o çekilişte belki de şanslı olan siz olacaksınız. Sizi aradığımızda şifreyi doğru olarak bize söylerseniz o gecenin talihlisi, otomobilin talihlisi siz olacaksınız. Evet, bizi izlemeye devam edin, kazanın.
Adın ne senin?
Ümmühan.
Ümmühan.
Ya senin?
Selman.
Selman.
Uykunda, düşlerinde kalabalık birileri var. Ne yana baksan tüfek namlusu görmektesin sanki.
Görmekteyim evet. Vuracaklar beni, öldürecekler!
Son defa demekteyim. Vazgeçiverin. Bağışlayın Selman'ımı.
Defol git lan! Önce senden başlamayayım.
Eceli gelen karga kırılmış dala konarmış.
Mahpus filmi Cuma günü 20.30'da Star 1'de.
Yatın dedim, kımıldamayın! Başınızı koyun yere!
Onu hatırlayacaksınız. Kunta Kinte. İşte unutulmaz kahramanın ünlü diziye konu olan muhteşem sinema filmi. Kunta Kinte 29 Nisan Çarşamba günü saat 21'de Star 1'de.
Dinle. Senin adın Toby. Adını söylemeyi öğrenmelisin. Söyle bakalım. Adın ne senin?
Kunta. Kunta Kinte.
29 Nisan Çarşamba saat 21'de Star 1'de.
Onu öldüreceğim.
Değmez. Yanında iki tane
Evet, öldüreceğim onu.
Oscar'lı yönetmen Robert Mulligan, dayanılmaz Richard Gere'le unutulmaz bir filme imza atıyor. Kan Kardeşler. Bu cumartesi 22.40'da dostlarınıza bir sinema partisi verin. Kan Kardeşler bu cumartesi 22.40'da Star 1'de.